Olay yani saat 12 ya da 01 gibi beni bir arayan oldu. Kaza oldu sanırım, patlamalar vardı dediler. Dağdaki çobanlardan bir tanesi. Yerini bilmiyorum ama tarife üzerine vardık. Biz de karakolu aradık. Orman itfaiyesini aradık. İfadelerine göre Doğulu, Diyarbakır ya da Mardin doğumlu olduklarını söylediler. İç Anadolu'ya tarım işçisi olarak gidiyorlar sanırım. Navigasyonu açıyorlar, burayı gösteriyor kısa, kısa yol olarak Pozantı'ya giriş. Herhalde bunu Salbaş'ın orada bir polis güncelleme yapıyor, yoklama yapıyor. Yoklama yapıldığı için polis de geldi, geri döndüler. Sonra işte artık burada ne kadar ne olduysa onu bilmiyorum. 3 ölü var denildi o ara. Arabanın içinde sıkışık 2 çocuk olduğunu söylediler. Bir tane bir 25-30'a yakın yaş tam tahmin etmiyorum ama kolu kopak olan cenaze olarak görüktü orada. Yanlış yola girmişler. Buradan bizim yayla yolu var, maden yolu. Armar diye herhalde sanırım oraya girikler. Pozantı'ya oradan daha kısa keser gider. İlerinin bozuk olduğunu anlıyorlar ve geri dönüyorlar. Yakıtları bitiyor. Yakıtları bittikten sonra da frenleri şişiyor artık. Buradan aşağıda Cananoğlu Çeşmesi Kömürcük mevkiinde virajdan ileride uçuyorlar.
İnekler vardı. Burada hepsi birbirine geldi. Bir tanesi verirse.